Trabzon e, ekonomik olarak çok zor bir şehir. E, İzmir'den geldim buraya. dört beş sene olacak burada e, yaşadığım süre. Trabzon'da e, paran varsa gelip yaşarsın ama paran yoksa Trabzon'da çalışıp e, kendini geçindirebileceğin bir şehir değil bence. Yani yabancıysan eğer gelirsen Trabzon'a e, çevre olduğu için iş imkanı biraz daha kısıtlı olabiliyor. Çünkü buradaki esnaflar tanıdıklarını çalıştırıyorlar. Yabancı olduğunuz için e, burada biraz e, zorluk çekme şansınız daha fazla. Esnaf olarak Trabzon'da bir yerde bir şey almak isterseniz bir esnaf e, size sert gelebilir eğer dışarıdan gelmişseniz. Buradaki esnaflar genel olarak yani daha soğuk davranıyor müşterilerine. Ama eğer buradaki e, insanların e, davranış tarzlarını biliyorsanız burada yabancılık çekmezsiniz. E, Trabzon genel olarak kadınlar için de çok güvenilir bir şehir. Geceleri rahat bir şekilde dolaşabilirler. İzmir'de e, örnek veriyorum, öğrenci taşıma ücreti e, kartla yedi buçuk lirayken burada dolmuş ücreti öğrenciye yirmi, sivile otuz lira. Buradan gidiyoruz Moloz'a. Moloz'dan mesela meydana gitmek için oradan yirmi lira veriyoruz. Yürümek isteyen istemeyen fark etmiyor bu şekilde. E, yani e, kısacası e, ulaşım konusunda burası insanı çok yıpratıyor. Sadece dolmuşlarla gidiş geliş oluyor. Otobüsler zaten kısıtlı.